Başlattım.
Selam değerli dostlar. Bugün sosyal medya ve interaktif hayat hakkında konuşacağız. Ee, Enes Bey'i tanıyalım öncelikle. Enes Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Enes Yardımcı kimdir? Sizi tanıyalım.
Ee, Enes Yardımcı, Selçuk Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü mezunu ve yaklaşık sekiz yıldır sinema ve sanat faaliyetlerinde bulunan biridir. Ee, hala da devam ediyor.
Evet, fevkalade. Hocam, iletişimci biri olarak yani sosyal medyayı nasıl tanımlıyorsunuz?
Şöyle, aslında çok e, genel bir kavram sosyal medya ve e, her ne kadar yeni oluştu desek de aslında bir sekiz dokuz yıllık geçmişi var. Eee, sosyal medya, eee, geçmişten günümüze bakıldığında geçmişte, eee, daha, eee, ilgi çekici, daha farklı, daha, işte, keşfedici bir yerdi. Özellikle, eee, Facebook'un ana, eee, sosyal medya hesabı olduğu dönemlerde, eee, bizler için çok ilgi çekiciydi.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların bir şey paylaşması, onları görmek. E, ardından tabii iki bin on üç iki bin on dört gibi Instagram'ın, eee, popülerlik kazanması, eee, Facebook'u biraz arka plana attı. Özellikle genç kitlede.
Hı hı.
Eee, ama hala şu an, eee, hepsi popülerliğini koruyor. Eee, sosyal medya günümüzün net olarak bir gerçeği haline geldi. Yani, eee, kullanmayan, eee, bir insanla oturup muhabbet etmek biraz zor oluyor açıkçası.
Hatta ana akım haline geldi diyebilir miyiz yani?
Aynen öyle. Çünkü artık her evde televizyon izlenmiyor ama her evde sosyal medya kullanılıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Peki yani sosyal medyanın faydaları, zararları hakkında ne konuşabiliriz, ne diyebiliriz?
Ya şöyle, eee, aslında zararlarına baktığımızda belki çok şey sayabiliyoruz böyle hani faydalarında tıkalı tıkanabiliyoruz ya da böyle klişeye kaçabiliyoruz.
Evet.
İşte, eee, araştırmalar yapabiliriz, işte şunları izleyebiliriz. Çok güzel faydalı içerikler de var.
Hı hı.
Eee, bu klişe muhabbeti yapabiliriz ama, eee, ben mesela kendimi bildim bileli, eee, şahıs sosyal medya hesabından ziyade, eee, arkadaşlarımla beraber yaptığım projeleri duyurma amaçlı kullanmışımdır hep.
Hı.
Yani hep bir araç olarak kullandım.
Evet.
Eee, şahıs olarak hani ya işte bir şey yapayım da, eee, onu paylaşayım, işte bir, eee, nasıl diyeyim, çay demledim, çay içerken bir paylaşayım.
Hı hı. Hı hı.
Bundan ziyade hep beraber yaptığımız bir etkinliği paylaşma adına kullandım.
Hı hı.
Facebook'u da, Instagram'ı da, YouTube'u da, eee, aynı şekilde.
Hı hı.
Eee, birçok faydasını gördüm. Hiçbir şekilde yani burada, eee, ya sosyal medya şöyledir, sosyal medya böyledir, gençlik çok kötüye gidiyor tarzında şeyler söyleyemem.
Hı. Evet.
Çünkü bunu savunan, kullanılması gerektiğini söyleyen kişi benim.
Eee, o yüzden, eee, faydalarına şu şekilde gelmek istiyorum. Sosyal medya istenildikten sonra çok güzel yerlere götürebiliyor sizi.
Hı hı.
Yani inanın bazen o kadar büyük bir moral bozukluğunu üstünüzden atabiliyor ki ufacık izlediğiniz bir videoyla, bir görselle, eee, ya da nasıl diyeyim yaptığınız işi, eee, çevrenizle paylaşmak ve o insanların size ufacık yorumlarda bulunması sizi ne kadar, eee, motive ediyor, ne kadar moralinizi arttırıyor ve belki de sizin kariyerinizde bir etkisi oluyor.
Hı. Evet. Motive ediyor. Evet. Evet. Kesinlikle. Doğrudur. Yani yaptığını ben de onu soracaktım. Yaptığınız projelere sosyal medyanın katkısı nasıl oldu mesela? Proje özelinde konuşursak.
Şöyle, eee, iki bin on iki iki bin on üç gibi biz, eee, kısa film projelerine başladığımızda, eee, YouTuber kavramı zaten yoktu.
Evet.
E, daha çok, eee, işte Vine tarzı yedi saniyelik içerikler vardı. Eee, biz, eee, sürekli içerik üretmektense, eee, biz işte daha mesaj verelim, daha sanatsal işler çıkartalım. Hani, eee, haftada bir video yükleyeceğimize üç ayda bir, dört ayda bir bir kısa film yükleyelim, eee, amacı güttüğümüz için açıkçası, eee, bir YouTuber'lığı yapmadık.
Hı hı.
Yani YouTube'a düşmedik.
Hı.
Hiçbir zaman, eee, o ilgiyi göstermedik.
Hı hı.
Belki bu yanlış oldu, belki bu, eee, yani bugün de aslında benim öyle bir isteğim yok hâlâ.
Evet.
YouTube'u ben yine aynı diğer sosyal medyalarda olduğu gibi bir araç olarak görüyorum. Bir projem var, nerede yayınlayabilirim? Bunlardan biri YouTube. Orada yayınlıyorum. Eee, projeler, eee, çok proje yaptık.
Evet.
Yani, eee, hep şey diyoruz ya, on dört on beş yaşındaki çocuklar, eee, çıkıp oynarken biz işte diyorduk ki ya bir şeyler çekelim, bir şeyler yapalım.
Hı hı. Evet.
Eee, diğeri senaryo yazıyor. İşte on beş yaşında senaryo yazan arkadaşımız şu an ikinci kitabını çıkartıyor.
Fevkalade.
Yani, eee, ya da, eee, o dönemde, eee, sürekli çalışan her, eee, nasıl diyeyim, gel dediğimizde gelen arkadaşımız şu an, eee, çok idealleri üzerinde ilerleyen bir ki-, biri oldu.
Hı hı.
Ya aslında, eee, belki de yaptığımız o çocukluktan başlayan, eee, serüveni bütün kariyere yaymış olduk.
Hı hı. Evet. Yani bunda da sosyal medyanın katkısı yadsınamaz.
Evet, aynen öyle.
Hatta sizi sürükleyen özellikle son projelerinizde tamamen sosyal medya üzerinden de gittiniz oldu sanki.
Hı hı. Aynen öyle.
Evet. Yani zaten sekiz yıldır bu işin içerisindesiniz. Yani bu medya aslında yeni diye de tabir edebiliriz, değil mi? Sosyal medyayı yeni diye tabir edebiliriz.
Tabii.
Yani sosyal yeni medyaya karşı yorumunuz gördüğüm kadarıyla e, biraz olumlu. Doğru mu?
Olumlu.
Yani biraz da açabilir miyiz yoksa?
Doğrudur. Eee, şöyle açabiliriz. Eee, ben televizyonu çok seven bir insanım.
Hı hı.
Yani, eee, çocukluğumda oturup reklamları izleyip, eee, hatta çizgi filmden ziyade Türk filmlerini izleyen, eee, televizyon kanallarının jeneriklerini, eee, telefonuma kaydeden, bilgisayarıma kaydeden, onların müzikleri üzerinde oynamalar yapan, eee, yani neredeyse sanki, eee, bir kanal çalışanı gibi ilgili biriydim ve benim en fazla girdiğim web sitesi Wikipedia'ydı.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. O.
Yani, eee, en gereksiz bilgiden en gerekli bilgiye kadar. Star T V ne zaman kuruldu, ilk sahibi kimdi, üçüncü sahibi kimdi?
Hı hı.
İşte Çarkıfelek programını ilk kim sundu, dördüncü sunan kimdi? Eee, Beyaz Futbol ne zaman başladı, ne zaman bitti? Eee, ikinci açılan özel kanal hangisiydi? Eee, yani sosyal medya olmadan önce de, eee, o, eee, kavramı oluşturuyordum kendi içimde.
Hı hı. Hı. Ama bugün gördüğüm kadarıyla yeni neslin sosyal medyaya bakışı tamamen sizinkinden farklı ve algılar da farklı sanırım. Yani çok hap bilgi, e, hap içerik, sadece bilgi de değil. İnsanlar bilgi de istemiyor. Örneğin eğlenirken bile hap olarak istiyor bunu. Çok kısa, hızlı bir şekilde haz almak, tüketmek istiyor. Yani sizce çok ciddi bir e, hasar vermiyor mu insanlara?
İşte şöyle, eee, sekiz yıl önceki düşüncemle bugünkü düşüncemin değişmediğini burada görüyoruz. Yani bugün de ben, eee, işte YouTube'a içerikler üretebilecek bir ekiple çalışıyorum.
Hı hı.
Eee, ama biz daha çok işte ya sanatsal bir şeyler yapalım. İşte haftada bir, eee, eğlence videoları, challenge'lar yapacağımıza <coughs> eee, onun yerine işte, daha iyi bir uluslararası derecede bir kısa film yapalım tarzında düşünceye sahip olduğumuz için tabii çelişiyoruz, eee, yeni şeyle.
Hı hı. Evet. <laughs> Evet.
Eee, şunu da ekleyeyim. YouTube'da evet çok güzel içerikler var. Sürekli video yükleniyor ve zaten sürekli yüklenenler genelde kazanıyor.
Evet.
E, çünkü istikrar çok önemli bu konuda.
Evet.
Bunu da bir başarı olarak görüyorum. Yani o YouTuber'ları asla şey yapmıyorum. Fakat ben izlemiyorum. Yani izlediğim bir kişi, iki kişi ya da birkaç video varsa genel olarak, e, YouTube'da izlediğim şeyler yine, e, bizim, e, tiyatro camiasından Zafer Algözler, işte Ferhan Şensoy'un doksan yılında yaptığı tiyatro oyunu ya da ne bileyim çok beğendiğim bir film, bir dizi YouTube içeriğinde varsa YouTube'dan onları izliyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Yani siz yine sosyal medyayı e, kaliteli içeriklere ulaşma aracı olarak kullanıyorsunuz.
Aynen, araç olarak kullanıyorum tamamen. Eee, ama dediğim gibi çok güzelliği var. Yani gerçekten bazen, eee, diyorsunuz hani ya ben bir şeyler yapıyorum da bir duyurayım ya.
Evet.
Çünkü sizi takip eden kitle, eee, arkadaşınız, komşunuz, eee, işte öğretmeniniz ya da ne bileyim belki de sizi takdir etmesini beklediğiniz biri var ve o kişinin görmesiyle siz daha da şevkleniyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Eee, ve o mesaj da geliyor.
Hı.
Yani, eee, bu güzel oluyor. Eee, bu programı yapmayı bile duyurduğumda hani, eee, Bunlar artık alışılagelmiş şeyler oldu benim için ama o kadar güzel, eee, mesajlar geliyor ki işte devam, aynı şekilde harika, nereden izleyebiliriz, biz de o derse katılabilir miyiz tarzında <laughs> birçok şey geldi.
Hı hı. Evet. Evet. Hocam sizi yanlış hatırlamıyorsam ünlülerle röportajlarınız da vardı. Bol epey de vardı. Yani e, özellikle salgın sürecinde internet üzerinden, e, web üzerinden çok röportajlarınız var.
Evet. Hı hı. Doğrudur.
E, yine bunu yaymak için sosyal medyayı kullandınız. Doğru değil mi?
Evet. Eee, şu şekilde, pandemi sürecinde aslında, eee, çok, eee, çevremdeki insanlar faydalı kullandı o süreci. Hani öf sıkıldık değil de Allah'ım sıkılacak zamanımız var, eee, dediler ve kimisi kendine kitap yazmaya adadı.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
İşte dediğim gibi kitap çıkartacak olan bir arkadaşımız var.
Hı hı.
Kimisi sınava hazırlanıyordu, idealleri peşinde koştu. Eee, diğerleri, eee, zorlu bir süreçteydi. O süreci atlattı, kitaplar okuyarak, filmler izleyerek, eee, ailesiyle vakit geçirdi ve ailesini tanıdı.
Hı hı.
Ailesini tanıyanlar oldu ya bu süreçte.
Evet.
Mecburen tanıdık. Ben de mecburen tanıdım.
Mecburen.
Yani bir noktadan sonra oturuyorsun.
Evet.
Dedim ki ya babam dizi izliyormuş. Çünkü benim kavramımda babam dizi izlemeyi sevmeyen, hatta bizi de dizi izlettirmeyen biriydi.
Hmm.
Baktım babamla ben oturup dizi izliyorum.
Evet.
Ve bir noktadan sonra sevmediğim bir dizi olsa bile sırf aile ortamını tatmak için oturup ben o diziyi izliyordum. O çayı ben demliyordum, o pastayı ben yapıyordum.
Evet. Evet.
Ee, yani aslında yine televizyon orada bir araç oluyor ailenle senin arandaki şey için. Ama sen istersen odana çekilip laptop'tan beş saat boyunca film de izleyebilirsin.
Evet.
Kimse sana dokunmaz da. Ee, ama ben açıkçası buna biraz şeyim yani karşıyım.
İşte bu sosyal medyanın bu aile kültürünü yok ettiğini mi söylüyorsunuz yani?
Yok.
Ya da buna zarar verdiğini, yok etti de büyük konuşmayalım tabii de yani e, açıkça bu insanlar bireysel takılmayı seviyor. Herkes kendi odasına, kendi köşesine çekiliyor ve kendi aracı var, elinde var.
Evet, a- güzel bir şey. Tek takılmak çok güzel bir şey. Ben de tek başıma film izlemeyi, tek başıma e, bir şeyler yapmayı çok severim.
Evet.
Hatta bazen şunu özlediğimi hissederim. Ya ben uzun zamandır tek başıma hiçbir şey yapmıyormuşum.
Hmm.
Düşünmüyormuşum. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Ama arada sırada yani e, o filmi yani annenle de izleyebilirsin, babanla da izleyebilirsin.
Evet.
Hani onu kullanmak gerekiyor, onu faydalanmak gerekiyor.
Evet.
Bunu söylemeye çalıştım sadece. Ee, yoksa pandemi sürecinde e, tiyatrocu isimlerle canlı yayın yapıyorduk. Ben o canlı yayını evin salonunda yapıyordum.
Hmm.
Ben o salonu stüdyo haline getirmiştim. Arka planı dekorasyon yapmıştık.
Evet. Evet.
E, içeride benim babamla annem e, telefonlarından beni izliyorlar.
Evet.
Ben içeride canlı yayındayım.
Hmm.
Yani e, hatta ben bu duyguyu e, karşımdaki oyuncuya da hissettirmeye çalışıyordum.
Hı hı.
Çünkü onlar da aynı şekilde ev ortamında e, bizimle beraber oluyorlardı. Hatta canlı yayın sırasında yetişemeyen U- Umut Oğuz vardı.
Evet. Hı hı.
E, özellikle Adanalı dizisinden hatırlayacak izleyicilerimiz.
Hı hı.
E, Yetişemedi. Dedi ki biraz geç kalacağım. Sonra dedi ki yok yok ya da katılayım dedi. Meğersem daha sitesinde eve geçmemiş, dışarıdan katılmaya <laughs> başladı.
Hı. Eyvallah.
Ee, yani güzel bir şey çıkarttık o dönemde. Yaklaşık on bir on iki bölüm Gelecek Gençlik'te yaptık program.
Hı hı. Evet, hatırlıyorum. Bayağı da ünlü isimler vardı. Yani kimler vardı o röportajlarda?
Ee, Melih Ekener, Maskeli Beşler'den hatırlayacağımız, işte Umut Oğuz vardı, Alper Düzen vardı, Payitaht'tan hatırlayacağımız, ee, Kaan Yılmaz vardı, işte Yedi Güzel Adam'dan Can Güreler vardı.
Evet. Hı. Evet. İzlemiştim onu. Evet.
Yani, e, birçok isim vardı ve gerçekten hani her biriyle program yaptıktan sonra işte içeri geçiyorum.
Hı hı.
Ee, beni görüyor annemle babam. Nasıldı? Ya bu sefer çok daha iyiydi.
Evet.
Ya her seferinde farklı bir tat alıyorsun çünkü.
Evet.
Yani bazen şey düşüncesi oluyor. Ya işte bu oyuncumuzun yaşı biraz olgun. Herhalde birazcık daha böyle, e, nasıl diyeyim?
Ağır konular mı?
E, ağır konular olur. Akış biraz zor olur.
Hı. Ciddiye mi istersin?
E, ha, ciddi olur. En fazla onlarla gülüyordum mesela ya da.
Hı hı.
Hani böyle şeyler olabiliyordu.
Evet.
Ve daha da güzeli hepsi her zaman, e, bizimle bir şeyler yapmaya açık oldular.
Hı.
Hala da açıklar. Hatta belki de, e, stüdyomuzda artık onları ağırlayacağız canlı yayınımızda.
Öyle mi? Var mı öyle planınız peki?
Var, elbette var. E, şu anda, e, zaten İstanbul'da ikamet etmekteyiz. Artık Hatay'da değiliz.
Hı hı.
E, burada, e, Pineapple şirketinde güzel çalışmalar yapıyoruz aynı şekilde.
Hı.
Medya İnteraktif, e, dışında.
Evet.
E, burada onları ağırlayıp, e, onlar dışındaki isimleri de ağırlayıp çok güzel içerikler çıkartabiliriz.
Evet, stüdyo çalışmalarınız vardı. Duymuştum. Fevkalade hocam. Ee, peki yani özellikle öğrenci arkadaşlar ve genç nesil işte sosyal medyadan ben sesimi duyurabiliyorum. O zaman bir şey üretmeliyim. Ben yapsam da yapamasam da bunu üretmeli ve kendimi duyurmalıyım, göstermeliyim diye bir içgüdü var herhalde. Herkeste böyle bir istek oluşuyor. Yani e, iyi olsa da olmasa da üretse, üretsinler mi? Yani yoksa frenlemeyi bilmeliler mi kendilerini yani?
Şimdi, e, üretmeyen bir yerde sıkıntı vardır.
Hı hı.
E, yani Necmettin Erbakan'dan biz hep böyle duyduk.
Evet.
E, fakat, e, <laughs> yani bazı içerikler de gerçekten hani diyorsun ki üretilmemeli. Yani izlediğin için kendinden özür diliyorsun.
Evet.
Yani bazen yanlışlıkla önüne çıkıyor.
<laughs> Güzelmiş bu.
Bazen hani diyorsun ki ne kadar affedersiniz aptalca bir şey olabilir ama gerçekten hakkını veriyorlar.
Evet.
Ee, o kadar kötü şeyler çıkabiliyor. Burada bahsettiğim şeyler kötü filmler, kötü belgeseller değil.
Evet.
Ben en kötü yapılmış olan filme bile emek var gözüyle bakarım.
Evet. Hı hı.
Ağır eleştiririm çünkü kendi filmlerimi de ağır eleştiririm. O ayrı mesele.
Doğru. Evet.
Ee, ama hani özellikle TikTok, e, tarzında, e, içerikleri hani izlediğimde bir de izlemek zorunda hissediyorum çünkü ben bu işi yapıyorum.
Evet.
Hani işte mesela ben bütün dizilerden haberdarımdır ama hiçbirini izlemem.
Hmm.
Hepsinden haberdarımdır. Hangi oyuncular oynar, e, hangi gün yayınlanır, hangi kanaldadır, final mi yapıyor ama izlemem.
Hı hı.
İzlediğim çok nadir diziler olur. Eee, onlar da hani böyle harbiden çok nadir geldiği için üzülürüm. O yüzden yeni bir dizi keşfedene kadar tekrar tekrar onları izlemek zorunda kalıyorum.
Yani o zaman siz işinizin bir kısmı da gündemi, sosyal medyayı, medyayı takip etmek ve bunu yaparken de çok nahoş içeriklere maruz kalıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Bundan hiç sıkılıyor musunuz? Ya ben ne yapıyorum dediğiniz oluyor mu? Ya bana yakışmıyor bu. Ben bu içeriklere maruz kalamam yani. Ben kaliteli içerik tüketirim dediğiniz oluyor mu yani?
Ya şöyle işte eee, YouTube konusunda söylediğim gibi hani YouTube'a geçip aslında birçok şey izleyebiliriz.
Hı hı.
E, hatta bazen ben de hani diyorum ki ya ben sadece gülmek istiyorum ve ne izleyebilirim? Saçma sapan videolar açtığım benim de oluyor hani YouTube'da. Ya sırf gülmek istiyorum.
Evet.
İşte saçma sapan bir espriye gülmek istiyorum.
Evet. Yorumlar da çok evet.
Ha, aynen yorumlar özellikle çok muhteşem. Yani e, yorumları okuyarak da kahkaha atabiliyorsunuz. Ve hani bazen şey oluyor. Saçma bir içerik belki o adamı takdir etmiyorsunuz ama sizi güldürdüğü için ben diyorum ki ya bu adam iyi ki var ya diyorum.
Evet.
Hani hiç tanımıyorsun etmiyorsun.
Evet.
Özellikle bunlardan biri mesela Aykut Elmas. Gerçekten e, adamın ürettiği içerikler e, ya diyorsun ki bunları herkes yaşamıştır.
Evet.
Yaşamayan yoktur ve e, her içeriğinde başarılı olan bir insan olduğu için de hani demiyorsun ya bozmuş, etmiş. Yok abi adam kalitesini devam ettiriyorsa bunu da söylemek gerekiyor.
Evet. Evet. Kesinlikle. Yani şey toparlamak istiyorum. Yani konumuz sosyal medya ve interaktif hayat. İnteraktif ne demek? Etkileşimli demek. Bugün sosyal medya zaten eşittir etkileşim.
Evet.
Biri bir şey paylaşıyor. Sen beğendiğini, beğenmediğini yorumlu, sözlü, farklı şekillerde ifade ediyorsun. Bu etkileşim sadece kişi, paylaşımcının tarafında da olmuyor. Bir şey paylaşılıyor. Video, resim, görsel neyse.
Hı hı.
Altında mesela yorum yapan var. O yoruma yorum yapan birbiriyle etkileşim var. Bence <laughs> yani bu muazzam bir e, etkileşim diyeyim. Yani onu söyleyebilirim. Örnek veriyorum, bir en üst seviyede bir Cem Yılmaz e, esprisine güldüğümüzden daha fazla belki onu da az önce ifade ettiğim yarılıyoruz yani. Hani bu interaktif hayat dediğimiz sosyal medyanın içerisindeki interaktif hayata bir örnek mi teşkil ediyor?
Aynen öyle.
Yani bu hayat, yeni interaktif hayat dediğimiz.
Eee, aynen öyle. Zaten eee, önceden yani YouTube'a bu kadar içerik yüklenmeden önce bizim e, gülmemiz için Cem Yılmaz'ı izlemeye gitmemiz gerekiyordu.
Evet.
Ya da televizyonda çok kaliteli bir içerik olması lazım ki o halk kitlesinin E, orada izleyip gülebilmesi gerekiyordu.
Evet.
Eee, fakat son yıllarda, yani belki de sosyal medya olduğundan beri özellikle komedi dizilerinde bayağı bir e, gerileme oldu, azalma oldu. Yani bakıyorum e, Avrupa Yakası tarzındaki, yedi numara tarzındaki, Leyla ile Mecnun tarzındaki diziler hep sosyal medya yokken ya da yeni çıkmaya başlamışken olan projeler.
Evet. Evet.
Ondan sonrasında bakıyoruz komedyenlerimiz e, ya da işte içerik üreticilerimiz tamamıyla dijitale kaydı. İşte YouTube değil sadece Netflix, e, Blue T V tarzındaki, Gain yeni açılan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hani o tarzdaki yeni dijitallere e, kaydılar ve iyi yapıyorlar.
Ne güzel. Evet.
Gerçekten iyi yapıyorlar. E, çünkü çok güzel içerikler çıkıyor. E, ve sadece televizyon var, sadece radyo var mantığı kırıldı bu şekilde.
Evet. Evet.
E, herkesin ulaşabilmesi daha da güzel bir şey oldu.
Hmm.
Yani e, bu aslında yediden yetmişe herkesin onu izleyebileceği anlama gelmesi gerçekten güzel bir şey.
Evet.
Ya ben o yüzden sonuna kadar bu yeni medya oluşumunun, e, sosyal medyanın e, arkasındayım. Fakat dediğim gibi hani bazen e, bir hafta boyunca hiç girmediğim oluyor. Çünkü hani o kadar sinir bozucu, o kadar gereksiz şeylerle üst üste karşılaşıyorum ki hani işte o zaman diyorum ya ben bunları kendime yakıştırmıyorum ya.
Evet. Hı hı.
Hani çok saçma bunlar, ben bunlara niye zaman harcayayım dediğim oluyor.
<laughs> Evet.
E, ama genel olarak zaten e, keşfet, yani anahtar kelime mantığı olduğu için aslında sen ne kadar e, kategori olarak iyi şeylere bakarsan onlar zaten yine tekrar tekrar önüne çıkıyor yüzde doksan olarak.
Evet. Evet. Evet.
Yani Instagram'da böyle, YouTube'da böyle öneriler genelde sen iyi bir şey izliyorsan ya da sana hitap eden bir şey izliyorsan öneriler de o şekilde devam ediyor zaten.
Hmm.
Bu da güzel bir algoritma.
Evet. Algoritmalar çalışıyor gerçekten.
Aynen.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, katıldınız, görüşlerinizi aldık. Ee, son eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sizi tanıdık.
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle buradan e, Selçuk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi e, Profesör Doktorumuz e, Esra Maltaş Çağıl hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. E, böyle bir e, program e, yapmamız ve e, siz değerli öğrencilere seslenmemiz istenildi. Bizim için de açıkçası çok güzel bir sebep oldu. Çok güzel bir belki de başlangıç oldu. Ee, umarım en kısa zamanda bizzat gelip e, o derslere de katılırız. Canlı bir şekilde de e, beraber oluruz. E, umarım sorularınızı cevaplayabilmişizdir. Yani bu ders saati gibi hani bir saat iki saat olmuyor. E, <laughs> ne kadar oldu herhalde bir yirmi dakikamız var.
Bilmiyorum hocam.
E, ama güzel geçti yani, aynen akıcı geçtiğini düşünüyorum.
Biraz A- aynen ben biraz daldım.
Umarım sizler de sıkılmazsınız. Normalde çok daha eğlenceli insanlarız, onu da söyleyeyim.
<laughs> Evet, bugün biraz kasıldık mı ne oldu?
Eee, <laughs> eee, hani dersin çok e, konusu dışına çıkmamak için böyle bir şey yaptık.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler.
İyi akşamlar efendim.